Herkese selamlar. BaRRacuda kanalına hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugünkü konumuz en büyük düşmanımız olan sıcak ve sıcağın da en büyük düşmanı olan klima. Klima kompresör sorunları, klima gazının oranı, gazını koymadığınızda klimada ne gibi problemler veya aracın rölantisine ne gibi sıkıntılar çıkarttığını, diğer detayları anlatacağımız bir videoyu size sunmak istedim. Çünkü çok soru var. Abi sıcak var, soğuk nasıl olacak, arabanın kliması sorun çıkartıyor. Bu konuları nasıl hallederiz? Bununla ilgili bir video yap dediniz. Sizden gelen istek üzerine ben de bununla ilgili bildiklerimi size aktarmak istiyorum. Dilerseniz klima gazı ve klima kompresörü ile ilgili videomuza geçelim. Evet sevgili dostlarım, dediğim gibi bugünkü konumuz araç, klima, kompresör, gaz ve kendi bünyesinde yaratmış olduğu sorunlar. Bununla ilgili ilk anlatacağımız şey, servislere gittiğinizde klima çalışırken bir anda çalışmıyor, ben ne yapacağım dediğiniz durumlarda gidiyorsunuz aslında servise. Bunun en büyük sebebi gaz basınç oranı. Bunun fazla olması, eksik olması motorda durma yapar. Fazla olmasında başka problemler çıkar. Bu konuları detaylı şimdi anlatacağım size. Klima kompresöründeki en ufak hata aracınızın bütün sisteminin kaynamasına veyahut da klimanızın çalışmamasına sebep olur. Diyeceksin ki abi klima gazının arabanın motoruyla ne alakası var? Çok alakası var. Hatta diyorsunuz ki araba klimayı açtığında çekişten düşüyor. Bunların sebeplerini anlatacağız. Dilerseniz bunun da detaylarına girelim. Şu kompresör arkadaş tarafına bir çevir bakalım kamerayı. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. Kompresör hemen V kayışına bağlı mavi ve kırmızı borularla desteklenmiş ve sisteme dahil edilmiş bir ünite. Burada gazın oranları, gazın valfe verdiği baskı doğrultusunda klima devreye giriyor. Nasıl giriyor? Gazı bastınız. Gazı bastıktan sonra oradaki valf gazla beraber itip devreye sokup gazı sistemde dolaştırıp size soğuk hava sağlıyor. Bunu sıcakta sağlar mı? Klima gazının sıcakta hiçbir alakası yok. O tamamen radyatörle alakalı. Çoğunuz karıştırıyorsunuz. Abi radyatörümdeki su klimayı etkiler mi? Sadece klimada gazın iyi olması önemli. Zaten radyatör dönmüş oluyor. Dönüşü sağlıyor. Suyu döndürüyor. Bunda problem yok. Şimdi Sezgin, bu bizim arkadaşlar bazı sorular sormuşlardı. Bu gazla ilgili bir şeyler yazmıştın sen kenara. Onlardan bir tanesini söyle, arkadaşların sorduklarına cevap verelim.
Klima basıncı fazla olduğu zaman ne gibi etkisi olur? Klima basıncının gazın olduğu zaman ne gibi etkisi olur diye.
Yani fazla basa aşağıda olursa, fazla olursa ne olur diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Klima gazı eğer yukarıda ise Aracınızın rolantisinde dalgalanma ve klimaya devreye almama problemi yaşarsınız. Gaz fazla olduğu için valfi açmayacak, sıkıştıracak ve klima devreye girmeyecek. Bu da ne yapacak? Bütün kompresörün çalıştığı yükü motordan aldığı için motorda düşüş sağlayacaksınız. Çekişten düşecek motor. Eğer az olursa klimaya yine motora yükü verecek ancak çalışmayacaktır. Neden? Bu sefer de valfi açacak gaz kalmadığı için içerisinde klima açılmayacak ve sisteminiz devreye girmeyecek. Serviste bunu bazı servisler diyelim bunun çakallığını yapıyorlar. Diyor ki senin kompresörün problemli, işte göbek rulmanında problem var. Halbuki ondan değil, tamamen gaz basıncının ayarsızlığındandır. Teknik konular, içerisindeki bobinajın, valfin bozulması o ayrı bir şey. Bizim sorunumuz burada klima çalıştığı halde bir anda neden bozulur, neden sorun çıkartır ya da gazı koyduğunuz zaman fazla gazla araba ne gibi tepki verir, az koyduğunuz zaman klima nasıl tepki verir? Biz bunu işliyoruz. Şimdi burada bu gazı bazı arkadaşlar, bak Sezgin göster, mavi ve kırmızı butonlarda diyor ki abi ben gaza bakmak için buraya tıslattım. Bunun tıslattığın zaman buradaki basıncı bozduğun için klimadaki üfleme de düşer. Bazı zamanlarda gazın gramajı indiği için de soğutma da düşer. Standart olarak Alfa Romeo'lar için söylüyorum ama standart arabalarda 710 gram veya 715, Alfa Romeo'da da şu andaki gramajı 797 gram. Bunu diyeceksin ki abi tarttın mı? Ölçerek bastırıyoruz çünkü o kadar hassas. 5 gram, 10 gram veya 20 gram fazlası emin olun ki üflemede ve motor yükünde büyük problemler çıkartıyor. Bütün şey valf. Klima valfi. Açıp kapatma. Bu. Buyurun.
Polen filtresi veya kendimiz bunun temizliğini nasıl yapabiliriz? Muhafazasını nasıl yapabiliriz?
Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bakın. Alfa Romeo'da bunu iyi hatırlattın. Alfa Romeo'da çoğu arkadaşlar sormuş. Abi ben filtrelerin yerini bulamıyorum. Abicim bulamazsın. <laughs> Niye diyeceksin? İtalyan nerede dar yer varsa oraya sokar. Bak ben sana şunu söyleyeyim. İlk önce içeridekini söyleyeceğim ama içeride göstermem şu anda çok zor. İçeride torpidonun alt tarafında böyle soketli bir bölüm var. Orada bir petek var. Peteği çekiyorsun. Filtre içerisinde kalıpla çıkıyor. Biri de nerede var biliyor musun? Sileceğin orayı göster, sileceği. Burayı söküyorsun. Bu iki parçadır. Tam burada. Bu filtreleri değiştirmeniz mümkün. Ancak yerini bilmediğiniz zaman çok ararsınız. Buradakini söktüğünüzde direkt kapak olarak önünüze gelecek, alıp değiştiriyorsunuz. Ancak aşağıdaki de çok sıkıntılı olduğu için onu da değiştirmen lazım. Abi ben buna ulaştım, ona ulaşamadım, değiştirmedim, üşendim dersen klimadan pis koku gelir, toz gelir ve havayı geçirmediği için de az üflüyor hissi gelir. Niye?
Filtrelerin gözenekleri kapanmıştır çünkü. Şimdi burada ekleyeceğimiz bir şey daha var Sezgin. Bak. Devir daimi sormuşlar. Devir daim klima sistemine engel olur mu? Ya kardeşim devir daim motora engel olur <laughs> sorun olduğu zaman. Ama suyun dönmesi, radyatörün soğuması klima ile alakalıdır. Soğuk radyatörden geçen suyla, gazla beraber zaten pompalıyor içeriye. Bunu kontrol ettirmezseniz klimanız hiçbir zaman da soğuk üflemeyecektir. Sıcağı klimaya dahil etmeyin arkadaşlar. Gazım var, sıcak az üflüyor, çok üflüyor. Hayır. O iç radyatör peteğiyle alakalı. Bakın bunu karıştırmayın. Çok sormuşsunuz. Abi klima çalışıyor, soğuk üflüyor, sıcakta problem yaşıyorum. Klima gazından bir şey var. Kaloriferin klima gazıyla hiçbir alakası yok. İç petek ısıtıcınızın ya tıkanıklığından ya da devir daiminizin tamamen devir daimi sağlamamasından, bir diğeri de ne biliyor musun? Radyatörünüz deliktir, haberiniz yoktur. Bunları kontrol ettirin. Ulan bir şey daha ekleyeyim, hadi eklemeyecektim ama ben diyor suyu koyuyorum, radyatörde geziyor. Havasını almadığın zaman da ısıtmaz. Bunu da unutmayın.
Pratik bilgi ve kritik bilgi.
Tabii. Tabii. Bu su diye geçme. Abi bu kadar su arabayı soğutuyor mu? Yapmayın. Yani. Şu kadar su diye bir şey yok. Devir daim olduğu sürece bu iş soğutur. Diğer soruyu sor bakalım. Bir şeyler de yazıyordun orada. Sen bir şeyler çeviriyorsun ama dur bakalım. Hadi.
Abi diğer soru, klimayı kışın çalıştırmanın gaza bir faydası olur mu?
Evet.
Yani gazda bir problem olmasını engeller mi?
Şimdi şöyle, ben o soruyu şöyle anladım. Fazla kullanılmayan klima gazında problem olur mu? Ya da çok duran klimada ya da çalışmayan arabada klimanın durması çok problem yaratır mı anlamında soruyorsun.
Evet abi bu.
Şimdi şöyle bakın arkadaşlar, klima gazı dediğimiz yani soğuk gaz, genelde bu araçlar 422 normal klima gazına yakın ince bir gaz kullanıyorlar. 422 gaz aracı kullanmadığınızda ya da klimayı açmadığınız sürece çöker. Biz ne yapıyoruz? Kışın diyeceksin ki abi kışın ben klimayı mı çalışacağım? Hayır abiciğim. Klimayı şu şekilde çalıştıracaksın. Kışın sıcağı kullanıyorsun. Arabayı bir iki gün kullanmadın, kullanmayacaksın. O günlerden birini seçip arabayı çalıştıracaksın rölantide. Basacaksın klimaya, gaz yer değiştirip kompresörün içerisinde ayaklanacak, çökmeyecek gaz. Bunu kış ayında 4 ay, 3 ay ne diyorsan 2 kere yapsan yeterli bak. 2 kere, çok şey istemiyorum ha. 2 kere klimayı 10 dakika çalıştır, kapat. Ondan sonra sıcağı mı basıyorsun, içerisine kaynar su havuzu mu koyuyorsun? <laughs> O senin sorunun. Ama bana kalırsa ben öyle yapıyorum. Klimayı kış aylarında en az 2 ya da maksimum her ay başına bir kere çalıştırırsan, yani 3 kere olmuş oluyor. Klima gazının hiçbir sorununu yaşamaz. Klimanda problem çekmezsin. Şu da var.
Kışın klimayı ben açmam, benim işim olmaz diyorsan da o zaman servisten çıkmayacaksın. Sıcak var, soğuk var, bilmem ne var. Çorum kaloriferi koyarken koyuyorsun ayağım üşüdü diye. Yazın da yandım Allah dersin, ben sana söyleyeyim. Bunu da bil. Şimdi arkadaşlar bakın. Genel bakım konusunda, yani genel bakım dediğimiz 15.000 bakımlarda bu V kayışınız kompresöre bağlı olduğu için V kayışınızı ve bakımınızı yaptırın. Kompresörü de baktırın. Size şu konuyla ilgili şöyle bir öneride bulunacağım. Bakın, klimayı ne zaman açarız? Sezgin soru aklıma geldi. Klimayı çalıştırırken nelere dikkat etmemiz lazım? Bakın arkadaşlar, birincisi yüksek devirde klima devreye sokulmaz. Onları tek tek açıklayacağım. İkincisi, yüksek devire çıktıktan sonra ayağınızı gazdan çekmeden klimaya basmayın. Yüksek devirde bastığınızda bütün o kamberi dağıtır. Nasıl klimayı açmanız lazım? Yüksek devirde gidiyorsunuz, 5. vites 200'lerde, 190'larda arabayı geçici olarak boşa alıp klimayı devreye sokup tekrar yumuşak bir şekilde 5. vitese koyarak yolunuza devam edebilirsiniz. Bir diğer seçenek de arabayı çalıştırdığınızda ilk çalışma ve ilk vitese takmadan önce devreye alıp, tabii ki bir süre geçmesi lazım, devreye alıp yola öyle çıkın. Şu bilgiyi de aklıma gelmişken söyleyeyim. Her zaman arabanızı çalıştırdığında direkt gaza basıp kalkmayın. 3 ya da 4 dakika cold start'ın bitmesini ve arabanın motor bloğunu yağlamasına izin verin. O alçak devirlerde klimayı devreye sokup soğutmayı sağlayabilirsiniz. Sezgin, bir son final sorum vardı, bomba bir soru demiştin. Onu bir alayım abi ben. Nedir?
Klima hangi şartlarda çalıştırılır, hangi şartlarda çalıştırılmaz?
Heh, bak harbiden final sorusuymuş, seni tebrik ediyorum kardeşim.
Videonun sorusu.
Şimdi birincisi şu, araba kapalı. Araba kapalı iken çalıştırmadan önce klima açıksa düğmesini devre dışı bırakıp arabayı öyle çalıştır. Yani bu ne demek oluyor? Klima açıkken araba çalıştırmayın. Bu bir. İkincisi, Alfa Romeo ve diğer arabalar için geçerli. Özellikle benzinler için ama biz Alfacıyız. Alfalar için söylüyorum. Araba çalışmasından sonra 3 dakika bekliyoruz. Neden? Yağlama ve kompresörün kendine gelmesi için. Daha sonrasında vites takmadan, yola çıkmadan klimayı açıp o 3 dakikadan sonra devreye alabilirsin. İkincisi bu. Üçüncüsü, birinci vitese attın kalktın. İkinci viteste hararet bastı. Çok sıcak abi, ölüyorum abi. İkinci vitesten üçüncü vitese geçmeden tekrar açabilirsin. Farz edelim ki yüksek devirlere çıktın. Bu ne zaman açılırla ilgili örnekler. Yüksek devirlerdesin. 5. vites 190, 200, 220'lerdesin. 5000, 6000 devirdesin. Ayağını gazdan çekip vitesi boşa alıyorsun. Klimayı açıyorsun. Tekrar vitesi yumuşakça geri alıp devrine devam ediyorsun. Ya da ben vites geçişini yapamam, viteste sorun yaşarım diyorsan ayağını gazdan çekiyorsun. Vites devrinin düşmesini bekliyorsun. 3000 devirden yukarıda klima açmayın.
Onun altındaysa klimayı açabilirsin. Ne zaman açılmaz? Bu yüksek devirde durup dururken klimayı açarsan o göbekteki kasnağı dağıtırsın. Klimadan da olursun. Servisler ki o yağlı müşteri geldi.
Hoş geldin.
Niye? Kayış koptu. Miller dağıldı. Kasnak dağıldı. Klima tırt. Gel yavrum sana bir gaz basayım, kayış takayım. Onun için arkadaşlar bu konulara dikkat ediyorsunuz. Klimayı ve klima gazını, kompresörünü, kayışını kontrol ettiriyorsunuz ve aracınızı sağlıklı bir şekilde serin serin, ferah ferah kullanıyorsunuz. Benim klima ile ilgili anlatmak istediğim konular bunlardan ibaret. Bununla ilgili ekstra sorunuz olursa zaten biliyorsunuz ki yazdığınız sorulara direkt dönüşü hemen sağlayabiliyorum. Yardımcı olmaya çalışırım. Servis önerisi, klima ile ilgili sorularınız ve Alfa Romeo ve diğer araçlarla ilgili bütün sorularınızı sorabilirsiniz. Bizim sevgili Sezgin de yorumlarda karşılaştığında o da cevaplıyor. Ben de elimden geldiği kadar size yardımcı olup cevaplamaya çalışıyorum. Sorularınızı sormaya çekinmeyin. Sadece yorumlarınızı ve beğeninizi eksik etmeyin. Çünkü sizin gibi alfacılar bu videoyu rastladıysa diğer alfacıların da rastlaması için beğenmem ve yorum yapmam lazım ki algoritmayı düzeltelim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. BaRRacuda ile kalın. Ve hoşça kalın. Gel gel gel. Bu da Sezgin. Bay bay.